Ağlaya ağlaya yollara düştüm Şükür olsun muradıma kavuştum Medine göründü yandım tutuştum Ölüm ver Allah'ım verme ayrılık Ölüm ver Allah'ım verme ayrılık Medine göründür yandım tutuştum Ölüm ver Allah'ım verme ayrılığı Ölüm ver Allah'ım verme ayrılığı Yeşil kubbe görününce gözüme Boynum büküp koydum dizime Uyandım ki su serperler yüzüme Ahımı başımdan aldın ayrılık Ahımı başımdan aldın ayrılık Uyandım ki su serperler yüzüme Ahımı başımdan aldın ayrılık Aklımı başımdan aldım ayrımı Ferhat gibi canım yandı kavruldum Şirin gibi ciğerimden vuruldum İstemeden neden ayrıldım bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık İstemeden medine neden ayrıldım Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Bir derdimi yüz bin ettin ayrılık Yeşil kubbe görününce gözüme Boynum büküp elim koydum dizime Uyandım ki su serperler yüzüme Ağzımı başımdan aldın ayrılık Aklımı başımdan aldın ayrılık Uyandım ki bu yüzüme, aklımı başımdan aldın ayrılık, aklımı başımdan aldın ayrılık.